Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Büyük Türk ilim adamı ve mütefekkiri Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerini tanıtmaya çalışacağım. Büyük bir Allah aşıkı, sosyolog, psikolog, astronom, fen adamı ve şair olan İbrahim Hakkı on sekiz Mayıs bin yedi yüz üç tarihinde Erzurum'un Hasankale ilçesinde dünyaya geldi. Babası Derviş Osman, annesi ise Hazreti Peygamber'in soyundan gelen Mahmud kızı Şerife Hanife Hatun'dur. dokuz yaşındayken Tillo'ya gitti. Şeyh İsmail Fakirullah'tan dersler almaya başladı. Babasının vefatından sonra Erzurum'a geldi. Erzurum müftüsü Hazık Muhammed'den Arapça ve Farsça öğrendi. Bir müddet sonra tekrar Tillo'ya döndü. Şeyhinin büyük oğlunun kızıyla evlendi. on beş yıl orada kaldı. bin yedi yüz ellide Hicaz'a, bin yedi yüz altmış altıda İstanbul'a gitti. Birinci Mahmud'un davetiyle saraya girdi. İkinci ve üçüncü defa hacca gitti. Arabistan'ı, Mısır'ı gezdi. Nihayet bin yedi yüz seksende Tillo'da vefat etti ve vasiyeti üzerine mürşidi olan Şeyh İsmail Fakirullah'ın ayak ucuna gömüldü. İbrahim Hakkı kırktan fazla eser bırakmıştır. Eserleri içinde bin yedi yüz elli dörtte tamamladığı İlahi Name adındaki divanı en meşhurlarındandır. Ondan daha meşhuru ise Marifetnamesidir. Marifetname, eski ile yeniyi birleştiren bir ansiklopedi mahiyetindedir. Marifetullah yani Allah'ı tanımadan, gökyüzünden, yıldızlardan, aydan, güneşten, dünyadan, küre biçiminde oluşundan, ay ve yıldızların hareketlerinden, ay ve güneş tutulmalarından, dini emir, inanç, gelenek ve göreneklerden, Nakşibendilik tarikatının esaslarından bahseder. Eser kısa cümlelerden meydana gelmektedir. Akıcı bir üslupla kaleme alınmıştır. Çoğunluğu nesirdir. Zaman zaman da şiirlere yer verilmektedir. Şiirleri içinde dillerimizden düşmeyen şu şiiri oldukça meşhurdur. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Eski ile yeniyi birleştiren Marifetname başlangıçta bir fihrist ve mukaddeme, yani ön söz, daha sonra ise üç konu ve bir son sözden meydana gelmekte, her konuda kendi arasında bölümlere ayrılmaktadır. İbrahim Hakkı ön söze başlamadan önce alemi kebir, yani büyük alem dediği kainatı ve onun sırlarını belirtmektedir. Marifetnamesine şu cümlelerle girmektedir. Allah bütün cihanı insan için ve insanı da kendi ulu varlığının bilinmesi için yaratmıştır. İnsanın bilinmesi nefsimizin bilinmesine bağlıdır. Nefsimizi bilmek beden yapımızı bilmeye bağlıdır. O da alemi bilmeye, bu da ilimleri bilmeye bağlıdır. Bu bölümde İbrahim Hakkı alemi ekberden alemi asgar, yani küçük alem dediği insanı ele alırken marifetullah'a, Allah'ı tanımaya kapılar açmaktadır. Ansiklopedik bir mahiyette olan Marifetname'de başlangıçta tasavvuf hakimdir. Diğer bölümlerde ise medeniyet fenlerine yer verilir. Bu İbrahim Hakkı'nın din ilimleriyle fen ilimlerini birleştiren Fen ilimlerini marifetullah'a basamak yapmayı beceren büyük bir ilim adamı olduğunu göstermektedir. Marifetname'de ilimler bölümünde mücerredden muşahhasa yani soyuttan somuta doğru gider. Başta matematik, astronomi, mineraloji, botanik, zooloji, sonra insan anatomisi geniş olarak işlenir. İnsan anatomisi bölümünde ise organların küçüklüğü, büyüklüğü, kısalığı, uzunluğu, darlığı, genişliği, insanın huy ve karakterini okutturduğu örneklerle anlatılır. Kıyafetname adını verdiği bu bölüm modern psikolojinin çok önemli bir bölümünü teşkil etmektedir. Çünkü modern psikolojide insanın beden yapısıyla karakteri ve bedeniyle ruhu arasında bir münasebet kurmakta, bir kısım değerlendirmelerde bulunmaktadır. Marifetname'nin sonu ise bir muaşeret kitabı mahiyetindedir. Marifetname ve ilim. İlim, insan şuuru ile obje yani konu arasında kurulan doğru münasebettir. İlimleri bir yönüyle kainat ve beden ilimleri, diğer yönüyle beden ve kalp ilimleri diye iki kısma ayıran İbrahim Hakkı, bu konuda ileri sürdüğü görüşleriyle adeta her şeyi kucaklar. Kainat ilmi beden ilmine yardımcı olduğu gibi beden ilmi de kalp ilmine yardımcı ve yol göstericidir. Sözleriyle ilimleri bütünleştirir, insanı, cemiyeti, hayatı ve kainatı bir bütün halinde kucaklar. İbrahim Hakkı astronomi ve diğer müsbet ilimleri öğrenmenin gerekliliğini savunur. Ona göre insan Allah'ın eseri olan tabiatı ne kadar iyi anlarsa Allah'ı da o kadar iyi anlamış olur. İbrahim Hakkı Hazretleri hemen hemen her ilme yer verdiği marifetnamesinde müsbet ilimler alanında çağına göre oldukça enteresan izahlarda bulunur. Astronomi konularını işlerken dünyadan, güneşten, aydan, yapı ve şekillerinden bahseder. Dünyanın küre biçiminde olduğunu anlatır. Yuvarlak olduğunu kabul etmek gerektiğini ileri sürer. Ve kabul etmeyenlere akli ve nakli, özellikle İmam-ı Gazali'den deliller getirir. Diğer yaratıklardan da bahsederken alemin her ne tarafına bakılırsa şekli küre görünür. Yerde ve gökte müşahede olunan bütün şekiller yuvarlaktır. Bütün alem birbirini kuşatmış, birbirine dokunan küreler halindedir ki bir iğne atacak kadar boş yer yoktur. İbrahim Hakkı bu sözleriyle cisimleri meydana getiren atomlardan yıldız kütlelerine kadar kainatla küre şeklinin hakim olduğunu ifade etmektedir. Onun bu görüşü daha sonradan Einstein tarafından matematik yollardan ispat edilmiştir. İbrahim Hakkı dünyanın yuvarlak oluşu konusunda Katip Çelebi'nin Cihannuma adlı eserinden çokça faydalanır. İmam-ı Gazali'nin Tehafütül Felasifesinden konuyla ilgili nakillerde bulunur. Özellikle Gazali'nin bu konuda tartışmayı dinin gereklerinden sayan kimse dini zayıf düşürerek ona karşı cinayet işlemiş olur sözünü nakleder. Dünyanın yuvarlaklığını ispat sadedinde şu delilleri ileri sürer. bir. Yıldızların doğuda oturanlara batıda oturanlardan daha önce görünmesi. iki. Kuzeye doğru gidenlere kutup ve kuzey yıldızlarının daha yüksek ve güney yıldızlarının daha alçak görünmesi. üç. Sahillere ve dağlara yönelince evvela yüksek dağların ve yaklaştıkça daha az yüksek dağların görünmesi. İbrahim Hakkı yüksek dağların yerin yuvarlak oluşuna engel olmadığını, zarar vermediğini söyler. Hikmet ilminden, fizik bilgisinden mahrum olanların dünyayı düz sandıklarını belirtir. Yer yuvarlağı çok büyük olduğu için düz görünür. Bu sebepten fiziki bilgileri az olanların aklı gözünün görebildiğinden öteye gidemez ve bulunduğu yerleri düz görmekle bütün arzın düz bir alan olduğunu sanır. İbrahim Hakkı eski sistemle Batlamyus sistemi, yeni sistemi yani Kopernik sistemini karşılaştırmakta, Kopernik sistemini yani dünyanın güneş etrafında dönüşünü savunmaktadır. Dünyanın hızı. İbrahim Hakkı dünyanın hızını ifade etmek için de şu ifadeleri kullanır. Erişkin bir at bir ayağını kaldırıp indirinceye kadar dünya üç bin fersah yol alır. Ay ve güneş tutulması. Marifetnamesinde ay ve güneş tutulmasını tamamen geometrik olarak izah eden İbrahim Hakkı Hazretleri bu konuda şunları söyler. Dünyamız güneşle ay arasına girince ayın ışığı kararır. Çünkü ay ışığını güneşten alır. Dünya ise yuvarlaktır ve gök dünyayı her yanından çevrelemiştir. Ay dünyanın gölgesine girerse güneş ışığını alamaz. Güneş tutulmasını da dünya ile güneş arasına ayın girmesidir şeklinde tarif eder. Güneş tutulmasını da dünya ile güneş arasına ayın girmesidir şeklinde tarif eder. İbrahim Hakkı pozitif ilimleri sadece cesurane bir şekilde anlaşılır bir dil ve açıklıkla anlatmakla kalmadı. Onları uygulama ve kullanmasını da bildi. Onun özel bir araba üzerine yerleştirdiği ağaçtan küresi üzerindeki yaptığı deneyler bunun en güzel örneklerinden biridir. İbrahim Hakkı kubbesinde cam bulunan bir türbe yaptırdı. Türbe sekiz köşeliydi. üç kilometre doğusunda bir uçurum bulunmaktaydı. Bu uçurumun üst tarafında Kaletül Üstad denilen altı metre uzunluğunda üç metre yüksekliğinde bir duvar bulunmaktaydı. İbrahim Hakkı duvarın ortasına pencere gibi bir delik koydurmuştur. Türbenin sekiz metre doğusuna da yedi sekiz metre yüksekliğinde bir kule yaptırmıştır. Türbenin penceresi hizasında karşılıklı iki de pencere koydurmuştur. Tilloğlular buna da Kaletül Üstad derler. Bütün bunların yapımında İbrahim Hakkı önemli astronomi ve mimarlık kaidelerini kullanmayı da ihmal etmemiştir. Gece ve gündüzün eşit olduğu yirmi iki Mart günü güneş sabahleyin uçurumdan yükselince ışınları Kaletül Üstad'ın deliğinden Kaletül Üstad'la türbenin pencerelerinden geçmekte, türbede bulunan şeyhinin mezarını aydınlatmaktaydı.
Her yıl Nevruz günü Tillolular bu olayı hayretle seyretmekteydiler. Zamanla tamirata uğrayan kubbe maalesef bu özelliğini günümüze kadar devam ettirememiştir. Çünkü bu sanat inceliği tamirat esnasında dikkate alınamamış, artık olay görülemez hale gelmiştir. Saat on iki iken İbrahim Hakkı Erzurum'da saat on iki iken diğer şehirlerde saatin kaç olacağını tespit etti. yüz şehir için fark cetvelleri hazırladı. Çağın modern ilimlerine bütünüyle vakıf olan İbrahim Hakkı eserinde Amerika'nın keşfine de yer verir. Nasıl keşfedildiğini uzun boylu anlatır. İbrahim Hakkı, Ruzname, Rubul Müceyyib, Usturlap gibi ilmi ve teknik alanda dikkat, hassasiyet, kültür ve tecrübe isteyen bir kısım aletleri o günün şartları içinde yapmayı başarmıştır. Yetiştirdiği öğrenciler, çizdiği haritalar, çeşitli şekiller, mükemmel laboratuvarların bulunmadığı bir devirde onun bu konularda ne kadar ileri görüşlü ve başarılı bir bilgin olduğunu göstermektedir. Marifetname'de matematik. Marifetname'de hemen hemen her ilim dalında kalem oynatan İbrahim Hakkı Hazretleri matematik alanda da dikkat çekici izahlarda bulunur. Aritmetik sahasında birçok konular işler. Dört işlem, sayılar, bilinmeyen sayıları bulma, kesirler, bir sayının kökünü bulma bunlar arasındadır. İbrahim Hakkı geometri alanında da cisimlerin boyutlarını, yüz ölçümlerini, nokta, çizgi, yüzey ve tarifleri, üçgenler, dörtgenler, çokgenler, açılar, merkez ve çevresi, kiriş, yay, sinüs, küp, silindir, koni ve küre hakkında enteresan izahlar yapar, çözümler getirir. Marifetname'de fizikten, biyolojiden, jeolojiden, psikolojiden, tıptan, özellikle anatomiden geniş ölçüde bahsedilir. Olayların tek tek sebepleri ve neticeleri ele alınır. İbrahim Hakkı kitabında Mevalid-i Selase denilen maden, bitki ve hayvanlardan bahsetmekte. Sudan bahsettiği zaman dünyanın daha önceden sularla örtülü olduğunu, bazı taşlar kırılınca içinden deniz hayvanları fosil çıktığını Fahrettin Razi'nin bir sözüne dayanarak söyler. Tıptan ve ilaçlardan bahsettiği bölümlerde zaman zaman İbn Sina'dan faydalanır. Çağımızın insanınca bilinebilen bir kısım gerçekler vardır ki İbrahim Hakkı'nın asırlar öncesinde bilgi dağarcığında yerini bulmuştur. Onun hücrelerin öldüğü, yerine yeni hücrelerin geldiği, vücudun birkaç sene içerisinde tamamen yenilendiği hakkındaki görüşleri oldukça dikkat çekicidir. O günümüzden tam iki yüz sene kadar önce bu konuda şunları söylemektedir. Gerçekte beş senede bir bedenin tümü erimekte ve külle gitmektedir. Mesela elli beş yaşındayken bedenin cüzleri yani hücreleri elli yaşında olan bedenin cüzlerinin başkasıdır ki eriyip giden cüzler, yani hücreler yerine yine aynı cüzler gıda olarak bedenimize girip şekillenmektedirler. Marifetname'de klimatoloji. İbrahim Hakkı Marifetnamesi'nde klimatoloji ilmi bakımından bugünkü anlayışa oldukça yakın izahlarda bulunur. Dünyayı çevreleyen hava tabakasının çeşitli katmanlarında cereyan eden klimatolojik değişmelerin sebebi olarak güneş ışığının yerden yansıması ve bu yansımaya en yakın bölgede havanın daha sıcak, yükseklere çıktıkça yansıma bölgesinden uzaklaştıkça havanın daha soğuk olacağı ifade edilmektedir. Sis ve bulutun meydana gelişi de rutubet ve ısının tesirine bağlıdır. Yıldırım ve gök gürültüsünün meydana gelişi de oldukça doğru bir şekilde anlatılmaktadır. Gök gürültüsü ve yıldırım hakkındaki izahları bugünkü açıklamalara uygundur. Gök gürültüsü ve yıldırım beraber vuku bulur. Fakat gök gürültüsü işitilmeden yıldırım görünür. Çünkü bu görünüş gözde olur. Işık ışınları ses dalgalarından daha hızlıdır. Kışın su buharı az olduğundan gök gürülemesi ve yıldırım seyrek olur. Işık ve ses dalgalarının yayılması güzel bir şekilde anlatılmaktadır. Rüzgarın meydana gelişi hakkında şu ifadeler kullanılır. Yerden yükselen dumanların bir kısmı soğuk tabakaya varmadan evvel havada erirken bir yandan öbür yana hareket eder ve böylece rüzgar meydana gelir. Rüzgarın diğer bir sebebi de bir yerde hava yoğunluğunun artmasıdır. Kasırga da hava sütunlarının döne döne yükselmesidir. İbrahim Hakkı havanın ruh ve bedene olan tesirleri üzerinde durur. Havayı yaşamamızın, sıhhatte oluşumuzun tek sebebi olarak görür ve havanın temizleme ve havalandırma olmak üzere iki görevinden bahsedilir. Havanın bölgenin alçak veya yüksek oluşuna, tabiat şartlarına ve iklime göre değişik tesirler gösterdiğini anlatır. Havanın insan ruh ve bedeni üzerindeki şu tesirlerine de yer verir. Çok fazla ısınan hava vücudun boğumlarına gevşeklik verir. Nemliliklerini tahlil eder. Susuzluğunu artırır. İnsanın kuvvetini, gücünü azaltır ve normal olan vücut hararetini tahlil edip sindirimi değiştirir. Kan karışımını karıştırır. Safra kesesindeki suyu artırır. Rengini sapsarı yapar. Güneş sıcaklığının çok fazla olduğu ülkelerde insanların teni kararır. Güneş ışınlarının baş uçlarına yakın olduğu gibi bedenleri hafif, akılları zayıf ve içleri sıkıntılıdır. Çabuk kızarlar. Tabiatları arslanlar gibi şiddetli ve saldırgandır. İnatçı olurlar. Sudan ve Habeş halkı gibi. Fakat yedinci iklim halkının baş hizalarından güneş uzak olduğu için harareti zayıf ve tesiri azdır. Bu sebepten oranın halkı ya beyaz ya da sarı olurlar. Huy ve tabiatlarında tıpkı inek ve koyun gibi bunak ve hayvan ruhlu olurlar. Rus halkı gibi yaratılışta da donuk, soğuk ve güçsüz olurlar. Gökkuşağı. İbrahim Hakkı Marifetnamesi'nin üçüncü cildinin kırk üçüncü sayfasında ise gökkuşağı olayını güneş ışınlarının yansımasından meydana gelmektedir şeklinde izah eder. Güneşin bir damlada yansımasını doğru olarak gösterir. Burada dikkati çeken Bir nokta güneş ışığının birleşik bir ışık değil, basit bir ışık olarak ele alınmasıdır. Şu kadar var ki İbrahim Hakkı'nın bu konuda izahları kendisinden elli sene önce gelen Newton'un görüşlerine oldukça yakındır. Serpilmiş, yayılmış olan su damlaları güneşin ters yönünde öyle bir durumda bulunmalıdır ki adı geçen damlaların her birinde göz ışınları güneşe aksetsin. Bu yansılama öyle bir zamanda olur ki o zerrelerin arkası kapkara bir buluta benzer. Tıpkı aynanın arkasındaki madde gibi. Bir de güneşin ufka yakın olması ve ısının azalması lazımdır. Bakan kişinin arkası da güneşe dönük olması ve su damlaları arasında bulunması gerekir ki gözün ışınları o damlaların her birinden güneşin ışığını görebilsin. Onun şekli görünmez çünkü göz ışınlarından yansıyan yaldızlı parlak şey çok küçük olduğu için karşısında bulunan ışıklı şeyin de ancak ışığını ve rengini gösterir. Şeklini ve suretini göstermez. İşte o zaman bu su damlacıkları bir yay şeklini alır. Bu yay güneşin yükselmesi sebebiyle eksilmekte, alçalması sebebiyle de artmaktadır. Çünkü güneş o dairenin merkezi yerinde olduğu için ufuktan yüksek bulundukça o eksik dairenin yayı ufka temas eden iki tarafından artma gösterir. Artınca da o iki tarafın damlalarından göz ışınları güneşe aksetmeye başlar. İbrahim Hakkı İbn Sina'nın şifasından gökkuşağı olayını incelediğini nakleder. Şu gözlemlerine yer verir. Gökkuşağının çeşitli renkleri güneş ışığının çeşitli renkteki bulutlarla karışımından meydana gelir. Çünkü üst tarafı güneşe yakın olduğundan doğuşu üstü kırmızı, sarı renkte, alt tarafı da güneşten uzak olduğu için doğuşu mağlup olup kıpkırmızı renkte ve iki rengin arası iki şeyin birleşiminde meydana gelen çimen yeşili renkte görünür. İbrahim Hakkı Hizan Kalesi'nden sonbaharda ayın on dördünde gökkuşağını renkleriyle gördüğünü de kaydetmektedir. Ayrıca Hale'den de aydan da bahseden İbrahim Hakkı, ayla olayını da aynı fenomene bağlamakta. Ayla ay ışığının yansımasında meydana gelen harman şeklinde bir beyaz ve aydınlık dairedir demekte ve nasıl olduğunu anlatmaktadır. Pasinler Ovası'nda bir ilkbahar mevsiminde öğle vaktinde yüz kırk iki yaşındaki bir ihtiyarla birlikte tam bir ayla olayını seyrettiklerini de belirtmektedir. Suyun dönüşümü. Suyun dönüşümleri hakkında daha şunları söyler. Güneş ışınlarının etkisiyle ısınan hafif ve latif su damlacıkları buharlaşarak göğe yükselir. Bulut olduktan sonra kar ve yağmur halinde yere iner ve yavaş yavaş kaynak ve nehirler olur.
Ondan madenler, taşlar, bitkiler, ağaçlar faydalanır. Bütün hayvanlarla insanlar hayat ve can bulur. Bu paha biçilmez faydaların hepsini varlıklara sağladıktan sonra geri kalan kısmı nehir, dere ve çaylar halinde tekrar denizlere akar. Buharlaşan deniz suyu hava ile karışıp yağmur halinde yere inince tatlı ve lezzetli bir su olur. Demek ki deniz suları bir taraftan buharlaşıp bulut olurken diğer taraftan da kar ve yağmur olup iner ve nehir, çay ve dereler halinde tekrar denizlere akar ki suların bu suretle yaptığı dolaşım devir sonsuz olarak devam eder. Deniz sularının acı yani tuzlu olduğunu fakat denizlere dökülen nehirlerin bulunduğu yerlerdeki suların içilebilecek derecede tatlı olduğunu ifade etmektedir. Marifetname'de anatomi. Marifetname'de anatomi ve fizyolojiye de geniş ölçüde yer verilmiştir. İbrahim Hakkı anatomiyi bedenlerin yapılışını bildiren ilim diye tarif eder. Günümüzde bu tarif değerini korumakla birlikte sadece biraz genişletilmiştir. İbrahim Hakkı aynı yerde İmam-ı Şafii'nin anatomiyi diğer ilimlerden daha üstün gördüğünü belirtmekte. Anatomi ilmi doktorların sermayesi, Allah'ı anlamanın bir vasıtasıdır demektedir. Doktorların sırf meslekleri yönünden bu ilmi öğrendikleri, halbuki bu ilmi öğrenmede ilk planda Allah'ı bilmek, onun kudret ve büyüklüğünü öğrenme hedefinin gözetilmesi gerektiğini anlatır. Anatomi öğrenmenin faydalarını da şu şekilde anlatır. Birincisi, aklın şaştığı ve hayret ettiği bu eseri, yani bedeni, seyretmekle bütün eşyanın benzerini taşıyan ve binayı, bu binayı, bu parlak yapıyı en güzel ve en mükemmel şekilde yaratan Cenab-ı Hak karşısında acizliği anlamak ve o büyük sanatkarın sonsuz kudretini ilmel yakin, kesin bir ilim, ilimle idrak etmek. İkincisi, bu harika eseri bu incelikleriyle terkip eden ve süsleyen yaratıcının ne kadar ilim ve hikmet sahibi olduğunu yapının şehadetiyle aynel yakin, gözle görme derecesinde anlamak. Üçüncüsü, Cenab-ı Hakk'ın bize lütuf ve yardımlarını, şefkat ve merhametini idrak edip, ondan Allah'ın zaman zaman bizi terbiye ettiğini hakkal yakin hakikatine ererek idrak etmek. Çünkü Cenab-ı Hak vücut binasının yapımında ve işleyişinde en ufak bir eksiklik bırakmamış, onu en mükemmel bir şekilde kurmuştur. Görülüyor ki İbrahim Hakkı pozitif ilimleri bile bir ibadet duygusuyla ele almakta, seni yaratan Rabbinin adıyla oku emrine uygun şekilde hareket etmektedir. Yani eserden müessire, sanattan sanatkara, yapıdan yapana bakabilmekte, ilimleri askıda kalmaktan kurtarmaktadır. Kısacası Süleymaniye Camii'ni görüp de Mimar Sinan'ı unutma şaşkınlığında bulunan kimse gibi. İnsan vücudunu görüp ondaki incelikleri, sanat harikalarını gösterip de sanatkarına bakmama, baktırmama gibi bir tuhaflığa düşmemiş, yeri geldikçe Allah'ın eşsiz kudretini nazarlara sunabilmiştir. Ona göre anatomi insanın nefsini, kendisini bilmesinin ve bu yolla marifetullah'a yani Allah'ı bilmeye varmanın anahtarıdır. Maksat Allah'ı bilmektir. Bir insanın kendi beden ve nefsini bilmeden Allah'ı bilirim iddiasında bulunması, yiyeceği, içeceği bulunmayan müflis bir kimsenin şehir halkını ziyafete çağırmasına benzer. İbrahim Hakkı kitabının anatomi bölümünde insan vücudundaki organlardan, kemiklerden, sinirlerden, kaslardan bahsetmektedir. Kafa kemiklerinden söz ederken onların boynu koruduğunu, tek parça değil de birçok parçadan meydana gelişinin faydalarını şu şekilde anlatır. Birincisi, kafanın bir yeri kırılınca diğer kısmına zarar gelmez. Eğer kemik bir parça olsaydı bir taraftaki arıza hepsine zarar verirdi. İkincisi, sertlik, yumuşaklık, incelik ve kalınlıkta bir tek kemiğin art parçaları bulunmaz. Üçüncüsü, dimağı zararlı buğulardan temizler. Eğer bir tek kemik olsaydı ondan buharlar sızmaz ve o zaman beyin küflenir ve bozulurdu. Dördüncüsü, beyne giren kan damarlarının girme yeri sağlanmış olur. Kafasının, kafatasının yuvarlak oluşunun iki faydasını da şöyle izah etmektedir. Birincisi, değirmi şeklin alan ölçüsü düze göre daha çoktur. Yuvarlak şekil köşeli şekillere göre ona dokunacak şeylerden daha çok korunmaktadır. on iki kaburga kemiğinin seyir yönleri ve çalışma özellikleri hakkında verdiği bilgiler bugünkü bilgilere tamamen uygundur. Bel kemiği ve omuz halkası hakkında verdiği bilgiler de günümüz anlayışına tıpatıp uymaktadır. Kaslar ve sinirler hakkında zamanımızda hala değerini koruyan bilgiler verilmektedir. İnsan vücudunda istemli hareketlerin çeşidi dört yüz yirmi olarak gösterilmektedir. Göz sinirlerini anlatırken dikkati çeken bir nokta tractus opticus'un çaprazlaştığına işaret edilmesidir. Ditim, dimağdan çıkan sinirlerin toplamı yedi çeşittir. Birinci çiftin başlangıç yeri koklama aleti olan ve meme ucuna benzeyen iki çıkıntı yakınında dimağın ön iç dibindedir ki bu bir küçük çukurdur. Bu çiftin solundan çıkan bir teki sağa, soldan çıkan bir teki de sola gelip birbirine rastlar ve bir haç gibi kesişirler, çaprazlaşırlar. Sonra bükülerek sağdan biten sağ göze, kuzeyden gelen sol göze gider ve sırça denilen nemliliği çevrelemek için ağızları genişlenmiştir. Bu kesişmenin üç faydası vardır. Birincisi, iki gözün birine akan serinlik, rahatlık öbür göze de aksın ve birine bir afet, bir hastalık gelirse öbürü onun yerini tutsun. Onun için gözün biri yumulunca açık kalanın görüş kuvveti artar. Çünkü yumulu gözün nuru açık göze Çünkü yumulu gözün nuru açık göze akar.
İkinci faydası, iki gözün görmesi birleşir. Bu birleşme kesiştikleri yerde görmede birlik sağlar ve bu şekilde bakılan şeye ayrı ayrı iki göz baktığı halde o şeyi bir görür. Bunun için şaşı olan insan bir şeyi iki görür. Çünkü onun bir gözü yukarı tarafa, bir gözü aşağıya kayar ve o zaman gözle kesişme arasındaki denge bozulur ve ön ortak sinirde damarın kırılışından başka bir sinir var olmuştur. Üçüncü faydası, adı geçen iki sinir birbirine dayanak olur ve bu dayanıklılık ikisine de kuvvet verir ve ikisinin de çıkıntıları göze yakın olur. Dima sinirlerinin ikinci çifti, birinci çiftin bitiş yani çıkış yerinin arkasından ve dış taraftan çıkar. Gözü çevreleyen çukurun deliğinden çıkıp göz kasesi kaslarına bölünür. Bu çift sinir çok kalınlaşır ki bu kabalaşmasıyla başlangıç yerlerine yakınlaşmasında lazım gelen yumuşaklığa dayanabilsin ve böylece kuvvet bulup gözü hareket ettirebilsin. Ak ve karasıyla birlikte göz kasesinin tamamı ön tabakasının açıklanması uzun sürer. Bu kısa anlatış bile Cenab-ı Hakk'ın kudretinin kemaline yeter bir delildir. Bu sebepten konuyu daha fazla uzatmaya lüzum yoktur. Yaratan, suret veren Allah'ın şanı ne yücedir. İbrahim Hakkı Marifetnamesinde büyük kan dolaşımına değilse de küçük kan dolaşımına yer vermekte, bir kısım açıklamalarda bulunmaktadır. Marifetname'de beden yapısıyla insan karakteri arasındaki ilişkiler de ele alınmaktadır. Bu durum Kretschmer'den beri müsbet ilimler içerisinde ele alınmakta ve beden yapısı bakımından insan karakteri dörde ayrılmaktadır. Kretschmer'in tipleri gerçi Marifetname'de bulunmamaktadır. Marifetname'de her bir uzvun insan karakteriyle ilgili yönleri değerlendirilmektedir. Elbette tek tek organlar ile karakter arasında sıkı bir bağ kurulamaz. Yalnız organlardaki kusurların bir kısım aşağılık duygusuna sebep olduğu ve bu duygunun kişilerin karakterine mührünü bastığı da inkar edilemez. Son söz olarak diyebiliriz ki yaşadığı çağ, bulunduğu çevre, Avrupa ile irtibattan uzak oluşu dikkate alınırsa İbrahim Hakkı'nın ilmi gelişmelerden haberdar olması, bir kısım örneklerini sunduğumuz izahlarda bulunması onun büyük bir ilim adamı olduğunu göstermektedir.